Herkese selam arkadaşlar. Ben Orhun. Bugün sizinle İzmir'de yaşanmış kan donduran bir olayla karşınızdayım. Öncelikle olay İzmir'in neresinde olduğunu bilmediğim bir ilinde gerçekleşiyor. Zanlı 19 yaşındaki genç katil taksicinin arabasına biniyor ve onu bir spor salonuna götürmesini istiyor. Taksici de adama bakıyor, adamda cerrahi maske var. Diyor işte sen neden maske takıyorsun? Böyle takarsan seni içeri almazlar diyor. O da diyor ki zaten beni içeri almıyorlar, soğukta kaldım diyor. Adam da diyor ki sırf sen soğukta kalma diye ben seni içeri alacağım diyor. Ardından zanlı yere vardığında adama 3 tane ensesine kurşun sıkıyor. Ve devamını anlatacağım da isterseniz bir habere bakalım.
Nasıl yani? Ya abim bizim burada ne işimiz var? Ben de arabayı daha yeni aldım. He, eve gidiyordum.
Ya bazı insanlara güvenmeyeceksin.
Ve arkadaşlar bu haberi izlediğinizden sonra orada gördüğünüz gibi o şerefsiz evladı katil diyor ki ya böyle insanlara güvenmeyeceksin. Ulan adam sana iyilik yaptı sen soğukta kalma diye, sen neyin kafasını yaşıyorsun şerefsiz evladı. Neyse en azından tutuklanıyor. Ama şu anda ne kadar hapise alındığı bilinmiyor. Ama kötü olan da şu ki o ölen adam tamı tamına 2 çocuk babası ve evli. Yani düşünsenize haberleri izlerken annenizle babam niye eve gelmedi diye soruyorsunuz ve o sırada haberde babanıza yaşanan olay çıkıyor. Ne kadar üzücü değil mi? Neyse başka eleştiri ya da haber videolarında görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın tabi isterseniz. Eğer atarsanız daha fazla gelir de. Neyse. Görüşürüz.